Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Kartları taşımak bu arkadaşlarınızla iletirseniz daha iyi olur. Talep çok olsun. Kıyafettir, ayakkabıdır, tişörttür, pantolondur. Karşılayabileceğimiz ürünler var. Ha, bedenlerde belki bir şeyimiz vardır. Hani, e,
Şey var. Bundan var.
alt katımız bu.
Zaman zaman çiğ köfte bile geliyor yani. Söyleyeyim. <laughs>
Ordu Üniversitesi Tıp Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, öncelikle bu proje için, hizmet için Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Ee, Ordu'nun e, diğer illerden Ordu Üniversitesi'nin tercih edilmesi için e, güzel bir proje. Yani bu önemli bir etken. Ee, burada alışverişimizi yapıyoruz, geliyoruz. Ee, çok öğrenciler için güzel bir uygulama yani. Tekrardan teşekkürlerimizi iletelim.
Ben e, Ordu Üniversitesi Tıp Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisi Özgür. Bugün belediye başkanımızın bize vermiş olduğu yardımlardan yararlanıyoruz. Ona çok teşekkür ederiz bizleri düşündüğü için. Bizim en, en temel ihtiyacımız market alışverişimiz öğrenci olarak. Teşekkür ederiz.
Sosyal Belediyecilik'te sosyal sorumluluk projesi olarak bugün bir projemizi de hayata geçirmiş bulunmaktayız. Bu projemiz ilimiz genelinde üniversite öğrencilerimize daha düzenli beslenmelerini ve ekonomilerine katkı sağlamak amacıyla sosyal marketimizden yüz yirmi beş puan değer olarak da altı yüz elli T L'ye varan alışveriş kartlarımızı bugün itibariyle teslim ettik. Projemizi hayata geçirdik. Öğrenci kardeşlerimiz de biraz önce kartlarını aldı. Şu an alışverişini sağlıyor. Bizi destekleyen Sayın Bakanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize de hayırlı olmasını temenni ediyorum.